Selamun Aleyküm. Hoş geldiniz. Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve tüm inananların üzerine olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, hoş geldiniz. Kim bilir belki de son zamanlarda izlediğiniz inşallah en önemli videolardan bir tanesi. Kıymetli kardeşlerim, hızlıca konuya girmek isterim. Tüm dünyayı doğrudan ya da dolaylı kasıp kavuran bir rahatsızlık var. Evet, ama bu rahatsızlık ve bu rahatsızlığın tanımı ve buna karşı önleyici çalışmalar görüyoruz ki yetersiz kaldı. Kimse ne olduğunu, neden olduğunu ve nasıl önleneceğini bilmiyor. sekiz artı sekiz hap dediler, yok etti. Neyi yok etti? İçenler. İksir dediler, bir, iki, üç, dört, beş, ölüm fazla, rahatsızlık artıyor. Kıymetli kardeşlerim, videomuza başlamadan önce şunu söyleyelim. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de biz insanı en güzel şekilde yarattık diyor. Bu bir anlamda insanı, insanın bedenini ve insan ruhunu hem fiziki varlıklardan, yani bu bizim düşmanımız olabilir ya da ne bileyim e, gıdaların içerisindeki insana zarar verecek maddeler olabilir. Yani her şey olabilir. Buna karşı korunaklı, kalkanlı yarattık. Hem de metafizik varlıklarına, yani cinlere, şeytanlara karşı da insanı güçlü, kuvvetli, kudretli, korunaklı yarattık anlamı çıkıyor mu bu ayetten? Sizlere soruyorum. Nereye getireceğim? Kıymetli kardeşlerim, biliyorsunuz ki Yahudiler tüm insanlığı, Yahudi haricini kendilerinin kulu kölesi, değersiz birer eşya olarak görüyorlar. Ve bu eşyalarına da şimdi numara vermek için barkoddur vesairedir bunları çıkardılar. İşte devamı girmeden önce şunu söyleyeyim. Biliyorsunuz ki savaşlar neticesinde annesiz babasız kalan çocuklar oldu. Dünyadan çeşitli bahanelerle kaçırılan, toplanan çocuklar oldu ve Yahudiler çocuklar üzerinde belki milyonlarca deney yaptılar, yaptılar da yaptılar, öldürdüler de öldürdüler. Yani ceninden tutun da on, on beş, yirmi hatta kırk elli yaşlarına kadar tüm insanları böyle okyanus ötesi gemilerinde, yer altında, laboratuvarlarında ne yaptılar? Denediler, denediler, denediler de insanın bağışıklık sistemini geçemediler. Elhamdülillah. Allah insan bağışıklık sistemini öyle güçlü, öyle kuvvetli yaratmış ki milyarlarca dolarlar harcadılar. yirmi dört saat mesai harcadılar. Hatta bir gün bir saatte diğer günden ekleyip yirmi beş saat mesai harcadılar. Ama insan bağışıklık sistemini bloke edemediler. Elhamdülillah. Bu noktada da Allah'a ne kadar şükretsek azdır. Tarım ilacıyla zehirlediler, olmadı. Gıdayla zehirlediler, olmadı. Bir mikroorganizma üretip insanlara bulaştırmak istediler, olmadı, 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 olmadı. Ta ki, ta ki Nikola Tesla ile beraber frekansın insan üzerindeki ve madde üzerindeki etkisini çözene kadar. Biliyorsunuz ki aylardan beridir sizlere videolar hazırlıyorum. Gece gündüz elimizden geldiğince bir şeyler e, cahil aklımızla aktarmaya gayret ediyorum. Sahadan gelen yorumlar, belki günde binlerce yorum okuyorum. Şimdi grubumuz var, siz değerli izleyicilerim orada grupta Beraber bilgi aktarımı sağlıyoruz, bilinçleniyoruz. Gündemi takip etmeye çalışıyoruz, işte kitap okumaya çalışıyoruz. Bir yandan video hazırlamaya çalışıyoruz. Bu işin deyim yerindeyse içindeyiz. Ama dediğim gibi cahiliz, bir doktor değiliz ya da bu konularda uzman değiliz. Ama şu garibin uzun zamandır videolarını izliyorsunuz. Elhamdülillah, elhamdülillah. İzlemiş olduğunuz videolardan bir tane kardeşimiz zarar görmedi. Aksine, aksine binlerce, belki yüz binlerce kardeşimiz fayda gördü. Elhamdülillah. Yapmış olduğumuz tahliller videoda, değindiğimiz konular üzerinde elhamdülillah böyle topluma zarar verecek hiçbir söz, tutum, davranış ağzımızdan çıkmadı ve maalesef söylemiş olduğumuz gerçeklikler bir bir ortaya çıkıyor, çıkmaya devam ediyor. Yine elimde belgem yok, kanıtım yok zaten. Görüyorum ki dünyada hiçbir profesörün ya da şirketin, laboratuvarın böyle bir belgesi ya da kanıtı yok. Şu an sizinle beraber bir düşünce sistemi geliştireceğiz. Belki de tüm sorularımızın cevabı burada olabilir. O yüzden bu videoyu çok çok dikkatli izlemeniz ve sonuna kadar anlayarak devam ettirmeniz lazım ki söyleyeceğim ya da yapacağım yorumlar gerçekten çok önemli. Kıymetli kardeşlerim, akli delillerle yola çıkarak aklımıza yatacak şeyler söyleyerek şunu söyleyeceğim. Madem Yahudiler çeşitli mikroorganizmalarla insanları öldürecek ya da tüm insanlarda böyle bir rahatsızlık yapacak e, mikroorganizma üretemediler laboratuvarlarda. O zaman farklı yöntemlere başvurdular. Bu da frekans dostlar. Şimdi hapların, iksirlerin, tedavilerin işe yaramadığını görüyoruz. İnsanların yanlış yöntemlerle vefat ettiğini görüyoruz. Bir değil, on değil, yüz değil, bin değil. Defalarca buna şahit olduk ve şahit olmaya devam ediyoruz. Evet, ortada bir rahatsızlık var. Şimdi biz bu rahatsızlığı tanımaya çalışacağız. İşte videonun en önemli noktası burası. Ama lütfen iksir olsanız da bir, iki, üç, dört önemli değil. Olmasanız da önemli değil. Video için söylüyorum. Ön yargılarınızı bir kenara bırakın ve benim söylediklerime kulak verin. Aklınıza yatar yatmaz alın almayın. Yanılma ihtimalim var mı? Var. Söylediklerim zaten delile dayalı bir şey değil. Söylüyorum. Bana sorarsanız sen bu konuda ne düşünüyorsun diye ben şöyle düşünüyorum. Kıymetli kardeşlerim, insan vücudunda trilyonlarca mikroorganizma var. Bu mikroorganizmaların çoğu insan bağışıklığı sisteminin bir parçası. Hatta hepsi de öyle diyebiliriz. Çünkü biri hayatta kalabilmek için mikroorganizmaların birine muhtaç, biri kalabilmek için diğerine muhtaç. Allah böyle bir düzende yaratmış. Ne diyoruz? Kur'an-ı Kerim'de Yüce Allah biz insanı en güzel şekilde yarattık. Bağışıklık sistemi öyle bir sistem ki biz evimizde bir çocuğa ya da okulda atıyorum otuz çocuğa, camide elli cemaate, toplumda on on beş arkadaşa sahip çıkamazken insanın bağışıklık sistemi Allah'ın emri ve inayetiyle trilyonlarca hücreye ve trilyonlarca mikroorganizmaya sahip çıkıyor. Hepsini bir düzen dahilinde tutuyor ki insan hayatta kalabilsin. Eğer hiyerarşik düzen, bu denge yok olsa inanın insan belki bir saniye dahi yaşayamaz. Allah böyle muazzam bir düzen yaratmış.
Ne kadar şükretsek azdır. Şimdi Yahudinin dünya siyasetini anlamaya çalıştığımızda, kitapları kurcaladığımızda ve dünyadan da farklı görüşleri ele aldığımızda, Yahudi'yi şöyle plan projelerini tahlil ettiğimizde ortaya bir tek e, yol çıkıyor benim zihnimce dostlar. Evet, yanlış olabilir, doğru olabilir ama lütfen kulak verin. Ko tire ro tire na diye bir rahatsızlığımız var, doğru mu? Adını böyle koydular. Tireleri kaldırın, ortaya çıkar. Ko tire ro tire na. Tireleri alın. Böyle bir rahatsızlık olduğu söyleniyor. Şimdi kıymetli kardeşlerim, artık tüm dünyada bir rahatsızlığın hemen hemen aynı anda yayılabilmesi için tüm dünyada olan bir şey olması lazım. Yani İstanbul'da bir şey varsa aynı şeyin Londra'da, Tokyo'da görülme sebebinden biri, ana etkeni aynı şeyin olması lazım. Aynı anda kullanılması lazım. Aynı etkileri göstermesi lazım. O zaman kim ne derse desin, bu küçük mikroorganizma Türkiye'den on binlerce kilometre öteye Amerika'ya ulaşabilmesi, öyle bulaştıktan sonra da herkese yayılabilmesi akıl kârı bir iş değil dostlar. Evet, tarih belki böyle rahatsızlıklar görmüş olabilir. Ama şu an dünya şartlarında böyle bir durum yok. Aynı zamanda hastaneye gidiyorsunuz. Size diyorlar ki eşiniz rahatsız, işte pozitif diyorlar. Eve geliyorsunuz, on gün on beş gün berabersiniz. Size bir şey olmuyor. Eşiniz de bu sekiz artı sekiz aldıysa ya vefat ediyor ya da almadıysa ya da vücudu kuvvetliyse hayata tekrar devam ediyor. Allah Allah. Demek ki ne bunların söylediği gibi yayılan, aynı evde bulaşmıyor ya, ne de bizim söylediğimiz gibi olmayan bir rahatsızlık var. Hayır, bir rahatsızlık var ortada. Ama bu rahatsızlığın sebebini anlamaya çalıştığımda burasını net ifadelerle söyleyeceğim. Kıymetli kardeşlerim, Yahudinin aklına baktığımızda sistemin şöyle çalıştığını düşünüyorum. Belki bu videonun bu kısmını keser, öyle dağıtırız. Öylece videonun ana, ana teması burası olacak. İnsanda dedik trilyonlarca mikroorganizma var. Yahudi dedik laboratuvarlarda insanlara rahatsızlık vermek için çalışmalar yaptı ama bağışıklık sistemini geçemedi dedik. O zaman Yahudi bir şey yapması lazım. İnsanlarda trilyonlarca mikroorganizmaları inceleyip onlardan birini dışarıdan bir etken maddeyle harekete geçirdi. Bunlar benim şahsi görüşüm. Şimdi iki G, üç G, dört G, dört artı bir G dünyanın her tarafında var mı? Artık var. Şimdi uzayda da var mı? Var. Evet, birinci şartımız yerine geldi. Aynı anda bir rahatsızlığın dünyada görülebilmesi için her, her ülkede, bölgede, toprakta, köyde, beldede aynı şeyin olması lazım. Anten vericiler, verici antenler. Tamam, bu elimizde. Mikroorganizmaları içerisinden Yahudi birini seçti ve ona verici antenlerden frekans gönderdi, radyasyon gönderdi ve o mikroorganizma aktif hale geldi. Sisteme isyan etti ve çoğalmaya başladı. Ya da insan vücudu içerisindeki mikroorganizmalardan bir kısmını radyasyon vererek Yahudi öldürdü. Bu cep telefonuna gelen sinyallerden bahsediyorum. Turkcell'iydi, Vodafone'uydu, Türk Telekom'uydu. Oradan gelen sinyallerden bahsediyorum.
İnsan vücuduna mikroorganizmalara müdahale ettiler. Burası çok önemli. Bu müdahale sonucu bir mikroorganizmayı ya çoğalttılar ya da insan için yararlı olanlarını öldürdüler. Bu da iç karışıklığa sebep oldu insan vücudunda. İnsan vücudu bu bozukluğu, isyanı, düzensizliği ortadan kaldırabilmek için vücut ısısını yükseltti. Burun akıntısı ortaya koydu çünkü vücut belirli yöntemlerle bu bozukluğu düzeltmek istedi. Çok önemli, iyi dinleyin lütfen. Radyasyondan gelen etkiyi vücut ortadan kaldırabilmek için bizim adına hastalık dediğimiz semptomları gösterdi. Vücut bunları iyileşmek için iyileşme metotları, kurtulma metotları için ortaya koyuyor. Vücut ısısının yükselme sebebi insan vücudunun zararlıları yok etmek içindir. Burayı iyi anlamamız lazım. Öksürük vücudu temizlemek içindir. Burun akıntısı, hapşırık, bunların hepsi vücudun kendini temizlemesi için kullandığı bağışıklık sistemi yöntemleridir. Bunlar hastalık değildir. Deride kaşıntı hastalık değildir. Hem vallahi hem billahi hem tallahi bunların söylediği gibi bir hastalık değildir. Ben egzama hastasıyım ve hastalığım bağırsaktan geliyor. Kendim şahit olduğum, birebir vücudumda şahit olduğum için söylüyorum. Gelelim. Radyasyonla insan vücudundaki mikroorganizma dengesini bozdular. Ve vücut Allah'ın Kur'an-ı Kerim'deki emri gereği biz insanı en güzel şekilde yarattık diyor ya. Hemen oradaki bozukluğu toparlamak için bu bizim hastalık diye adını koyduğumuz rahatsızlıkları vücutta bazı halsizlik, ateş vesaire bunları ortaya koydu. Amaç vücudun radyasyonun etkilerinden kurtulması idi. Şimdi radyasyonu verilen her insan aynı etkiyi göstermedi. Çünkü herkes aynı şeyi yemiyor, aynı şeyi düşünmüyor, aynı ruh ve vücut yapısına sahip değil. Kiminin kan grubu farklı vesaire. Yani bağışıklık sistemi düşük olan insanlar bunu radyasyon etkisini hızlı bir şekilde vücuttan atamadılar. Ama radyasyon etkisini vücuttan atabilenler bağışıklık sistemi güçlü olan insanlar. O yüzden bir evin içerisinde o birinde olup da on gün boyunca birinde olmamasının sebebi budur. Bunlar şahsi görüşlerim, kesinlikle resmi, evraklı vesaireli belgeli değil. Demek ki insan vücudu radyasyonu aldığında eğer anında müdahale edemezse adına hastalık dediğimiz yöntemlerle vücudu temizlemek istiyor. İşte tüm sıkıntılar bundan sonra başlıyor. Aslında insanoğlu yemesini içmesini biraz kesse, doğal beslense bu rahatsızlıklar kendiliğinden üç beş günde bir haftada atılacak. Ama bu rahatsızlıklarınızdan dolayı hemen hastane yolunu koşup e, sınama yaptırdığınızda büyük ihtimalle pozitif çıkacaksınız ve vücudun kendini yenileme yöntemi olan bu yöntemleri durdurmak için vücut bağışıklık sistemine adeta büyük bir darbe vuracaksınız. Ateşi düşürerek vücuda darbe vuracaksınız. Öksürüğü keserek vücuda darbe vuracaksınız. Aslında öksürükle vücut radyasyon etkisini vücuttan atmak istiyordu. Siz öksürüğü kestiniz ve o etki içeride daha derinlemesine büyümeye başladı.
Fark ederseniz yorumlarda hiç ilaç almayanlar değerli dostlarım zor da olsa kolay da olsa iyileşiyorlar ve bu etkiden sonra merdivenleri daha hızlı bir şekilde hiç kesilmeden çıkan, çıktığını söyleyen kardeşlerimiz dahi oldu. Yani bu rahatsızlığı yaşayıp da doktor, hemşire e, onlara göre desteği almadan atlatanlar çok daha dinç ve kuvvetli bir bağışıklık sistemiyle adeta yeniden doğmuş gibi oldular. Ama doktor ve hemşire müdahalesiyle eczalardan ya da bu sekiz artı sekiz ya da bu iksir kullananlar maalesef maalesef vücudu bağışıklık sistemini serbest bırakmadıkları için ya vefat ettiler ya sakat kaldılar ya da çok düşük ve hastaneye bağımlı bir bağışıklık sistemine sahip oldular. Hayır, geri dönüşü yok diyemeyiz. Elbette insan vücudunu serbest bıraktığınızda aslına dönecektir sistem. Lakin buradaki mantığı anlamaya çalıştığımızda kıymetli kardeşlerim, toparlayacak olursak birinci başlığımız Yahudi asla insanlara zarar verebilecek mikroorganizma üretemedi. Virtüs diyorlar ya işte, vir, tire, rüs üretemedi. Bu bir. İkinci, insanları rahatsız eden bir mikroorganizma var. Ama bu mikroorganizmayı çoğaltan, isyan ettiren ya da öldüren radyasyonlardır ve e, an, verici antenlerdir. Üç, verici antenlerin ve radyasyonun verdiği bu vücuttaki tahribatı vücut ortadan kaldırabilmek için öksürük, ateş, halsizlik gibi semptomlar gösteriyor vücut, belirtiler gösteriyor ama bu vücudu temizleme yöntemidir. Vücudu serbest bıraktığınızda sistem başa dönüyor. Ama bırakmadığınızda, yani ateş düşürücü, ağrı kesici aldığınızda vücuda darbe vuruyorsunuz ve bu büyük ihtimalle ölümle ya da rahatsızlığın devam etmesiyle ya da sakat kalmanızla ya da organlarınızın yarısının iflas etmesine kadar ya da tamamının iflas etmesine kadar gidiyor. Demek ki buradan yapacağımız analizde, tahlilde insanları öldüren ya da yaylım, yayıldığı söylenen rahatsızlık palavra değil dostlar. Ko tire ro tire na değil. Tüm insanlarda sekiz milyar insanın sekiz milyarında da olan mikroorganizmalara radyasyon gönderiyorlar ve bu radyasyon sonucu bağışıklık sistemi düşük olan insanlar bazı rahatsızlıklar yaşıyor. Ve bunu önleyeceğiz diyerek tüm dünyada yaptıkları şehir hastaneleri gibi yatırımlarla insanları örümcek ağının içerisine çekiyorlar. Hastaneler şu an örümcek ağıdır dostlar. Bu ağın içine düşenler örümceğin kendilerini ne zaman yiyeceğini beklesinler. Peki bağışıklık sistemi neden düşer? Tarım ilaçlarıyla, G D O'lu ürünlerle ve hazır gıdalardaki kimyasal maddelerle. En büyük bunlardan ve temizlik ürünleri ve havaya sıktıkları bilmem onlar bunlar, kirli hava vesaire. Bağışıklık sisteminin düşürme sebepleri de genellikle kimyasal maddeler dostlar ve yediğimiz içtiğimiz her şeyde, marketlerden aldığımız her şeyde maalesef bu kimyasallar mevcut. O yüzden bağışıklık sistemini düzene oturtmak için yeme içmeyi öğrenmemiz lazım. İbadetimize dikkat etmemiz lazım. Namazdır, zekattır, oruçtur. Bunlarla kalbimizi güçlendirmemiz lazım. İmanımızı güçlendirmemiz lazım. Ne bulduğumuzu yemememiz lazım ki bağışıklık sistemi güçlü olacak. Bu video inşallah dünya tarihinde şu, şu dünya tarihi demeyelim de Bu son üç yılda başımıza gelen musibeti ve yalanı ve palavrayı her şeyi ortaya döken, ifşa eden bir video olur Allah'ın izniyle. Bu konu hakkında benim size sunacağım bir belge yok ama siz değerli izleyicilerim bu videoyu izliyorsunuz. Benden daha yetkin, bilgili ve kaynağı olan kardeşlerim var. O zaman gelin benim şu ortaya attığım tezi doğrular, belgeleri ve söylemleri bu videonun altına yorum olarak yazın ki hem ben düşüncemi doğrulamış olayım hem de siz belgeleri bu düşünceyle ortaya bir gerçeklik koymuş olacaksınız Allah'ın izniyle ve bu oyunu İnşallah bu düşünceyle, bu videoyla bozmuş olacağız. Bu videoyu iyi anlamak, iyi tahlil etmek ve iyi paylaşmak, iyi yaymak lazım ki herkes bilsin ki yine şahsi görüşüm olarak değer veriyorsanız bir çağrıda bulunuyorum. Ortada bir rahatsızlık yok, mikroorganizma yok. Tamamen insan vücudunda olan mikroorganizmaya antenlerden verilen sinyaller neticesinde yaptıkları tahribattan dolayı ortaya çıkan bir rahatsızlık var ve bu rahatsızlık insan vücudunu serbest bıraktığınızda ortadan kalkıyor. Müdahale ettiğinizde ölüyorsunuz. Bu demek oluyor ki hapa da bir iki üç dört beş iksire de ve şimdi Elon Musk Türkiye'de dolanıyor. Cihazlara da, beyne ve deri altına takılacak cihazlara da gerek yok. Hepsi tamamen tüm insanlığı Metaverse dedikleri büyük biraderin sanal yani sahte cennetine sokmak için kurulmuş bir tuzaktır. Bu ko tire ro tire na, bu tuzağın uygulayıcıları da maalesef doktorlar, hemşireler, bilim adamları, eczacılar ve ilaç firmalarıdır. Allah'a emanet olun.